Merhaba arkadaşlar. Ben oyun teoristi. Bugün teorim F NAF serisi ile ilgili. Herkes bu oyunun korkunç yanlarını gösterdi. Ama sayısı elliyi geçemeyen biz bu oyunun senaryosunu bilmiyoruz. Olarak başlayalım. İlk oyundan kazandığımız çekim tarihi bilinmiyor. Ancak eğer doğru hesaplarsak saatte dört dolar kazanıyoruz. Yani bu da bin sekiz yüz doksan ila bin dokuz yüz doksan altı yılları arasındaki asgari ücret demektir. Hatta bir kanıtımız daha var. altıncı geceden sonraki gazete kağıdında oyuncak robotların hurdaya döndüğünü anlatılıyor. Yani birinci oyunda neden oyuncak robotların çıkmadığı anlaşıldı. Ve de küçük bir restorandan bahsediyor. Yani ikinci oyun her türlü birinci oyundan öncesini anlatıyor. Hatta bakalım. Yani artık kamera sistemi dahil bunun bir kanıtı. Ama ikinci oyunda bundan önce bile Freddy'nin aile lokantası adında bir yer olup bir nedenden kapatıldığı ve başka bir mekana geçirildikten sonra Osmanlı'nın tarihinden karışık la. Kapatıldığı ve başka bir mekana geçirildikten sonra da o mekanın da çürümüş olduğu anlatılıyor. La oyun Osmanlı'nın tarihinden karışık la. Hadi bir mini games'lere bakalım. Bu mini game'de bir küçük restoranda küçük hizmet veriyoruz ve bu sırada bir adam geliyor. Gelen adam bir çocuğu öldürüyor ve gidiyor. Hadi şu çocuğa birazcık yakından bakalım.
Bu bir şeye benziyor ya. Mesela şuna. Evet.
Nasıl benziyor?
Aslında düşünürsek biz de biri tarafından öldürülürsek ve yeniden bir şekilde bilinmeyen bir şekilde diriltilirsek gözümüzü intikam hırsından başka bir şey doyuramaz.
Freddy de buna benzemez ki.
Ki Puppet da aynı duygular içinde. Neden mi? Şu mini game'ine bir bakalım. Bence Puppet o yerde olan ölü dört robota hayatlarını geri veriyor. Hatta zaten tepeden hayat verdiğini orada gözüküyor. Ve bu robotları yeniden diriltiyor. Yani bu da bir mantıkla robotların içinde çocuklar olduğunu kanıtlıyor. Yani birinci oyundaki robotlar ve de Puppet intikam almak için ayarlanmış robotlardır. Diğer oyuncak robotlara bakılırsak aile lokantasından sonra e, yüz tanıma özelliği eklemişler. Bu da demek oluyor ki bu robotlar koruyucu robotlardır. Zaman çizelgesine baktığımızda ise çürümüş mekan hakkında bilgi vermemişiz. Bu mekanda Phone Guy, bir dakika. Phone Guy hakkında ne biliyoruz? Veyahut da Purple Man. Bir Purple Man'in bulunduğu o mini game'e bakalım. Foxy'nin mini game'i. Anlaşılan o ki Purple Man ya da namı diğer Phone Guy Foxy ile oynamayı çok seviyor. Evet arkadaşlar, bir partın, birinci partın sonuna geldik. Sizden iki bin like patlaması bekliyorum. İkinci part için. İkinci partta Freddy'nin yani birinci oyunun hikayesini anlatacağız. Bir sonraki partta hoşça kalın, esen kalın.